Konusunda da biraz önce söyledim. Katar çok önemli bir aktör olduğu için bu konularda fikir alışverişinde de bulunduk kardeşim Şeyh Muhammed'le birlikte. Tabii şu anda zaten Türkiye'de önemli Türkiye üzerinden petrol ve boru hatları Türkiye'ye geliyor ya da Türkiye üzerinden Güneydoğu Avrupa ülkelerine kadar gidiyor, İtalya'ya kadar gidiyor. Türk Akım 1 biliyorsunuz kendi ihtiyacımız için inşa edildi. Türk Akım 2 de aslında Güneydoğu Avrupa ülkelerini hedef alan, yani oraya gaz tedariği için gerçekleştirilen bir proje. Biz özellikle Avrupa'nın enerji krizinin hafifletilmesinden yanayız. Çünkü Avrupa'nın her bakımdan zayıflaması Türkiye'nin çıkarına değildir. Tam tersi bizim de aleyhimizedir. Avrupa'nın bu sorunlarının aşılmasında biz katkı sağlıyoruz ve sağlamak da isteriz. İşte tahıl anlaşması sadece Avrupa'nın değil, tüm dünyanın ciddi bir şekilde içinde olduğu bir krizin hafifletilmesine katkı sağladı. Fiyatlar da uzun bir aradan sonra, 2009'dan sonra ilk defa bu kadar düştü tahıl fiyatları, gıda fiyatları. Sonuç itibariyle tabii Cumhurbaşkanımızın dün basın mensuplarına söylediği gibi bunun iyi bir şekilde çalışılması gerekiyor. Bunun için yapılacak yatırımlar var. Bunların incelenmesi lazım. İlave boru hatları, Türkiye'de yapılacak tesisler. Tabii borsanın oluşabilmesi için, fiyatların belirlenmesi için belli sayıda ülkeden gazın Türkiye'ye gelmesi lazım ki o sayıya ulaştık ve belli miktarda olması lazım. Ve bu şu anda bile biz bu gaz fiyatlarının belirlenmesi için bir merkez olma hüviyetini kazandık. Ama böyle bir proje gelirse şu anda Avrupa'ya gidemeyeceği için özellikle Almanya ve İngiltere'de biliyorsunuz, Londra'da ve Almanya'da gaz fiyatlarının belirlendiği merkezler var, marketler var. Sonuçta ama bir taraftan bu yatırımların yapılması lazım. Diğer taraftan da tabii bu arz talep meselesi. Ne kadar ülke Avrupa'da, Güneydoğu Avrupa ülkeleri ve Batı Avrupa ülkelerinden bahsediyoruz. Böyle bir projeden gaz almaya hazır. Tüm bu boyutlarını beraberce çalışmak lazım. Beraberce çalışmak lazım ve ondan sonra zaten aşama aşama bilgiler de verilir. Teşekkür ediyorum.
أعتقد كان في خطأ في الترجمة، لأن السؤال تم ترجمته عن لقاء السيد الرئيس أردوغان مع الرئيس بوتين. هل هذا هو السؤال أم لقاء سمو الأمير مع؟
طيب تمام. طبعا بالنسبة للقاء الذي عقد يوم أمس على هامش قمة السيكا في أستنا بين صاحب السمو الشيخ تميم مع الرئيس الروسي، ناقش عدة قضايا ثنائية وقضايا أيضا إقليمية. ودولة قطر يعني دائما موقفها واضح، أولا تجاه ما يحدث حاليا فيما يخص أوكرانيا وتداعياتها على الأسواق الطاقة، ودولة قطر لاعب رئيسي في هذه الأسواق العالمية، وأيضا تداعياتها على الأمن الغذائي العالمي وتداعيات ذلك على النظام الدولي يعني بشكل كامل. كان هناك حديث مستفيض حول عدة قضايا أخرى أيضا وقضايا إقليمية لا نريد أن تتأثر بما يحدث في.